altı Eylül iki bin on dört e, Aydın ili Çine ilçesinde Rahmi Canlı'nın nar bahçesindeyiz.
Evet.
Rahmi Bey, bu bahçenizde e, rekor gelişim uygulaması yaptınız. Bu bahçeniz daha önce nasıldı ve şu anda nasıl? E, ne farklar gördünüz? Burası kuruyan bir nar bahçesiydi.
Evet.
Kurumuştu. E, size sökmenizi e, öneriyorlardı.
Evet.
E, neler gördünüz? Bir anlatır mısınız?
Evet, sökmek üzere olduğumuz bahçe şu an işte resmini de görüyorsunuz. Ne kadar filiz saldığını, nasıl olduğunu bellerinde bakın gösterin.
Evet.
Hepsi kurumak üzereydi.
Ve kurumak üzere olan bir nar da şöyle maşallah koca koca narlarımız var.
Evet. Evet. Ha. Evet. Evet. Evet.
Tamamında e, meyve olmasa da birçoğunda meyve var.
Evet.
Peki burada e, bu bahçe kaç e, dönüm, kaç dekar yer geliyor?
on iki dekar.
on iki dekar geliyor. Çine, e, Çine ilçesinin mevki olarak neresi?
Bu Çine, Aydın e, Karpuzlu yolu üzeri. Çine çayı kenarında.
Karpuzlu yolu, Çine çayı kenarında bir bahçe.
Evet. Evet. Yolu bitişik sayılır.
E, şimdi bu bahçemizin tamamında rekor gelişimi kullandınız.
Yakın. Kullandık.
İsterseniz birkaç ağaç daha gösterelim. Şöyle üreticilerimiz görsünler.
Gösterelim.
Bu ağaçtan başka
Görsünler. Şöyle aşağı doğru bahçe, bak bahçenin sonuna doğru görebilirler şöyle.
şöyle filizlenmesi.
Evet.
Burası kuruyan bir bahçeydi değil mi?
Evet, evet. Kuruyan.
Yani size burayı sökün. Burası adam olmaz. Yani bitti diyorlardı.
Evet, evet, evet.
Şöyle gördüğünüz gibi
Bu, bu toprakta bunun olmayacağı söylendiydi yani.
olmayacağı söylendiydi. Bu sene için e, iki bin on dört yılında uygulama yaptınız.
Evet, toprakta da. Ha. Geçen sene hasta kalanlarda mesela bir tane bu var, bak bak göstereceksen göster onu da.
Evet, gösterelim.
Evet. Yan tarafı bu.
O bile e, devam ediyor.
Ha. Evet, devam ediyor.
Komple böyleydi yani neredeyse.
Mesela bu üzerindeki basırı falan kendi attı yani. Böceklenmeye falan.
Neyi attı üzerinden?
İşte ben bu yapraklarda basırı vardı ya.
Evet.
Ha, onu ilaç atmadan o da kayboldu yani kendi.
Basra ilaç atmadık.
İlaç atmadık.
Anladım. Şurada görüyoruz on iki dekar buranın tamamı e, uygulama yapıldı.
Evet. Evet. Mesela geçen seneki kuruyan örneklerden dibindeki onlar canlananlar.
Evet.
Görelim. Şu mesela patlayan, kurtulan dal. Şöyle belini de göster.
Evet.
Evet.
Gövde gayet, yani şöyle çekelim.
İnsanlar istifade etsin. Hı.
Bu rekor gelişimle alakalı başka söylemek istediğiniz, bir eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu mesela bitişinde mısır tarlası var bizim.
Evet.
Onun kenarında kaçırdığımız yerin boyu bile fark etti. İşte mesela
Mısır, mısır tarlasının kenarında boyu bile fark etti diyorsunuz.
hı.
Ee, Rahmi Bey, bize bahçenizi gezdirdiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, narla ilgili nar üreticilerine bu ürünü önerir misiniz?
Şimdi ha, buraya baksınlar, öyle kullansınlar.
Baksınlar, kullansınlar. Şu an sizi görecekler, e, duyuyorlar.
Evet. Evet.
E, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Tamam.
Rekor gelişim.